Merhaba sevgili seyircilerim. Yeni bir videoyla tekrar huzurlarınızdayım. Ee, hafta sonu geyiği adlı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, direkt konuya giriyorum. Tabii bu maalesef ülkemizde büyük e, orman yangınları yaşadık. Ee, birkaç hafta öncesine kadar. Nihayet yangınlar söndürüldü, kontrol altına alındı ama e, kaybımız büyük. E, can kaybı da var. E, hayvanlar telef oldu. E, fakat bu tehlikeyi atlattık. Dünyanın pek çok yerinde bu yangınlar devam etmekte. Yunanistan'da, komşumuzda hala yanan yerler var. Bizde tekrar başlayıp başlamayacağı meçhul. Önlemler alınıyor mu? Ders çıkardık mı? Şu anda bilemiyoruz. Ee, endişeli bir bekleyiş var. Bununla ilgili geçen hafta aklımda kalan bir e, durum vardı. Onu dile getirmek istiyorum. Antalya Belediye Başkanı helikopterin helikopter gönderin, insanlar yanıyor sözlerine Dışişleri Bakanı'ndan dürüst bir cümle olmadı. Halkı panikletmeniz doğru değil diye karşılık vermiş. Hani dürüst bir cümle olmadı, halkı panikletmeniz doğru değil sözü benim biraz garibime gitti açıkçası. Yani helikopterin gönderilmesi zorunlu. İnsanlar yanıyorsa e, bunu kamuoyunun duyması ne tür bir panik yaratır? E, tabii ki bir panik oluşur ama buranın Türkiye olduğunu da unutmamak lazım. Bu panik nerede oluşur? E, toz pembe e, ülkelerde olur. Ya da refah seviyesi iyice e, yüksek, problemsiz, suç, e, ahlaksızlık ya da nasıl derler, korkunç olayların, afetlerin neredeyse hiç olmadığı, minimuma indirildiği e, toplumlarda, insanların biraz naifleştiği toplumlarda e, halkın paniklemesi söz konusu olabilir. Çünkü niye? Onlar bu tür durumlara hiç alışık değillerdir. En küçük bir olayda bir anda kendilerini diken üstünde hissederler. Ama biz öyle değiliz ki. Biz felaketlerle birlikte yaşamaya alışmış bir toplumuz. Özellikle son otuz senedir. Yani bunu anlamak için, bunu e, görebilmek için interneti açmanız ya da hatta sadece televizyonu açıp bazı kanallarda e, zapping yapmanız yeterli. Sürekli olarak bir felaket silsilesi var. Aslında bu dünyanın e, pek çok ülkesinde mevcut. Bunların önlenmesi için e, çok daha güçlü e, birer eğitim almış bireyler e, meydana getirilmesi lazım. Aksi takdirde suç devam edecektir. E, topluma aykırı hareket eden bireylerin sayısı artmaya devam edecektir. Ben doğal afetlerin sebebini de insanların hazırlıksız olmasına ya da doğal afeti önlemek konusunda yeterince önlem alınmadığını, bunu da eğitimsizliğe dayandırıyorum. Doğal afet aslında insana zarar veren bir durum değildir. İnsanların esas çaresizliği doğada yaşarken kendi ürettikleri nesnelerin hışmına uğramasından kaynaklanır. Yani mesela bir deprem alalım. Deprem tehlikeli değil ama depremde yıkılan ev tehlikelidir. Değil mi? Sel felaketi. Sel felaketi tehlikeli değil. Ama e, selde yıkılan evler tehlikelidir. Arabalar, arabalar oradan oraya e, yüzen arabaların içinde kalıp da çıkamayan insanların içine düştüğü durum tehlikelidir. Doğal afetleri e, zararsız hale getirmek, önemsiz hale getirmek ancak ve ancak e, bilgili, e, bilgisini gündelik hayata faydalı bir şekilde taşıyabilen insanlara bağlıdır. Dolayısıyla e, halkı panikletmeniz doğru değil sözü bizim halkımıza uyan bir söz değil. Çünkü e, biz paniği kanıksamış, paniği içselleştirmiş ve normalleştirmiş bir toplumuz. Tam tersi, bilakis ülkede iki ay boyunca hiçbir olay olmasın, bence biz o zaman paniğe kapılırız. Allah Allah, niye bu kadar düzgün gitmesi hayra alamet değil diye düşünmeye başlarız. <laughs> o, o, dere, o duruma düştük maalesef. Bunu geçelim. RTÜK görevlisi siz sönen yerleri değil yanan yerleri gösteriyorsunuz diye serzenişte bulunmuş. Şimdi RTÜK görevlisinin böyle bir serzenişte bulunması gerçekleri yansıtmıyor sevgili seyircilerim. Yani sönen yerleri değil yanan yerleri gösteriyoruz. Sönen yerleri göstermenin ne faydası olacak? Değil mi? Yani e, yangın devam ediyor diyelim ki. Cayır cayır yanmaya devam eden mekanlar var. E tamam, biz bazı yerleri söndürdük. Ama e, bu durum e, yanan yerlerin devam ettiği realitesini değiştirmiyor ki. Bu şuna benziyor. beş bir kaybetmişsiniz maçı. E, muhabir teknik direktöre mikrofonu uzatıyor. Diyor ki efendim o beş golü nasıl yediniz? Teknik direktör şöyle dese, attığımız bir golü niye sormuyorsun diye sitem etse, serzenişte bulunsa, o teknik direktöre siz gerçekçi diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Niye? E çünkü berbat oynamışsınız, beş tane de gol yemişsiniz. Attığınız o bir gol dünyanın en iyi golü olsa dahi hiçbir anlam ifade etmez. Ancak jeneriklik olur.
Dolayısıyla o dönemde sürmekte olan bir yangın varken sönen yerlerin e, dile getirilmemiş olması ya da hep yanan yerlerin ön plana alınmış olması e, boş bir açıklama. Hiçbir anlam ifade etmeyen, e, irrasyonel bir açıklama tarzı, beklenmedik bir açıklamaydı. İnsanlar ülke, ülkesini sevdiği için mi siyasete atılıyor diye kafa karıştırıcı bir soru. Bu soru sadece ülkemiz için geçerli değil, dünyanın geneli için sorulabilecek e, bir e, soru. Pek çok ülkede aslında insanlar ülke sevgisinden ziyade e, statü sahibi olmak için siyasete atılıyor. Yani insanın bilinçaltına baktığımız zaman e, mesela Maslow'un piramidinde statü sahibi olmak e, piramidin ortasında yer alıyor ve önemlidir. Çünkü her birey e, başkaları tarafından e, onaylanmak ister. Bunun için de e, en gerekli şeylerden bir tanesi statü sahibi olmaktır. Dolayısıyla siyasete atılmış olmak, efendim takım elbise giymek, ara sıra mikrofonu eline alıp kalabalıklara konuşmak, e, bireyin e, zafere olan susuzluğunu, e, galip gelme isteğini, diğerlerinden daha üstün olduğunu kanıtlamak için bir fırsattır. Başarısız olsa bile e, gelecekte hani çocuklarına ya da torunlarına anlatabileceği tatlı hikayeler olur. İşte vakti zamanında siyasete atılmıştım, şurada şöyle konuşmuştum, burada böyle eleştirilerde bulunmuştum gibi e, söylemleri olur. Tabii e, ülkesinin kötü gidişatından e, ya da e, iyi durumda olan ülkenin daha iyi duruma geçebilmesi için fedakarlık etme ihtiyacı hisseden insanlar hiç mi yok? Tabii ki var. Mesela Siyasal Bilimler Fakültesinde okuyan, yüksek lisans yapan, daha da yükselmek isteyen, siyaset konusunda en ince ayrıntısına kadar her şeyi bilmek isteyen, siyaset felsefesini e, anlamak isteyen, bu konuda odalar dolusu kitaplar bitiren insanların siyasete atılması elzemdir. Bu insanlar e, milliyetçi birer vasfa sahip olmalıdır ve ülkelerinin e, refaha ermesi için ellerinden geleni yapmalıdır. Böyle insanlar var mı? Var. Fakat her siyasete atılan böyle değil. Her siyasete atılan böyle olsa zaten dünyada problemli ülke kalmaz. Dünyada harp de kalmaz. Çünkü niye? Ee, devlet müessesesi aslında e, günümüzde, yani modern toplumlarda e, didişmek, bir yerleri zapt etmek, e, amacı gütmez, gütmemeli. Artık günümüzün modern toplumu sınırların çizildiği, herkesin dostane ilişkiler kurmaya çalıştığı, ithalat ve ihracatın yapıldığı, e, ekonominin ön plana alındığı e, kurumlardır. Devlet kurumları. E, devleti yönetenler barışın hüküm sürmesi için maksimum bir çaba içerisinde olmalıdır. Bu çabayı sergilemezlerse bir takım e, kötü niyetli kişiler o devletleri yanlış şekilde manipüle edip dünyayı yangın yerine çevirebiliyorlar. Günümüzde bunun örneklerini görüyoruz. Dünyanın çeşitli yerlerine baktığımızda hep bir çatışma. Hep bir e, savaş. Niye? Muhtemelen rant elde eden kesimler e, rantlarını sürdürebilmek, para kazanmaya devam edebilmek için olumsuz e, sektörlerde e, karlarına kar katabilmek için maalesef e, devletlerin düzelmesini istemiyor olabilirler. Yani halkların birbirleriyle didişmelerinin sürmesini istiyor olabilirler. Bu tür yapılanmaları ortadan kaldırmak yine eğitim işidir. Eğitim sadece tek bir toplumu değil, tüm dünyayı değiştirebilecek, daha ileri seviyeye taşıyabilecek bir kurumdur. İnsanlık, yani Homo sapiens son yüz elli bin yılda, yüz elli bin yılın büyük bir diliminde e, anlam arayışındaydı. Sonra anlamları yarattı, kurguladı ve belli bir kalıba oturttu. Bundan sonra e, hakikat arayışına geçti. Hakikat arayışında e, çeşitli sorular sordu. Doğaya sordu. Doğaüstü e, varlıklara bir şeyler atfettiler ondan sonra. Birbirlerine bir şey sordular. Topluma şekil vermek istediler. Hakikat arayışı da bir süre devam etti. İşte her şeyin arkasındaki güç nedir gibisine. Son iki yüz elli yılda ise onu da aştık ve şimdi güç arayışına, güç istencine yöneldik. Artık toplumlar güç istiyor. Fakat bu gücü kontrol altında tutmak gerekir. Tabii ki toplumlar güçlü olmalı. Güç e, bir toplumun e, ileriye gidişinde itici unsurlardandır. Sizin gücünüz olmazsa başkalarından yardıma muhtaç hale gelirseniz e, refaha ulaşmanız çok zordur. Hep birilerinin verdikleriyle yetinmek zorunda kalırsınız. Fakat bu güç arayışı ilerleyen asırlarda nasıl bir şekil alır? Olumsuz bir e, pozisyona sokar mı insanoğlunu? Bunu bilemiyoruz. Fakat şu anda bildiğimiz şey insanoğlunun güç arayışının diğer arayışlara galebe çaldığı.
Yani ben öyle bir insan portresi çiziyorum. Bu sadece devletler açısından değil. Mikro düzeyde bireyler açısından da öyle. Herkes çok güçlü olmak istiyor. Ve elindeki mevcut imkanları yetersiz buluyor. Bu iyi bir şey mi? Kısmen iyi ama kısmen değil. Niye? Çünkü insan aynı zamanda kontrolsüz bir varlık. Bazen güçlü olmak isterken etrafa yıkıcı etki yaratabiliyor. Başkalarının hatta ölmesini dahi umursamayacak kadar e, dengesiz bir hale sokabiliyor insanı güç istenci. Somali'ye otuz milyon dolarlık hibe olayı var. Küçük bir olay. Aslında bu otuz milyon dolar e, Türkiye Cumhuriyeti için küçük bir para. Lakin e, tamam, mutlaka bir Somali ile bir hukukumuz vardır. Ben e, bu işin ayrıntısını bilemem. Hiç kimsenin bilemeyeceği gibi. Fakat hani klasik bir laf var. E, halkı açken başka bir halka yardım etmek ne derece doğru diye söylüyorlar. E, bu serzeniş haklı bir serzeniş. Öyle. Yani mesela o parayla üç tane daha yangın uçağı, yangını söndürebilecek nitelikte uçak alınabilirdi. Ya da mevcut uçakların hasarlı olduğu ya da efendim bakımının yapılmamış olduğu uçakların bakımı yapılıp tekrar o yangınların üzerine gönderilebilirdi. Yani o Somali yardımının tam yangın dönemine denk gelmesi insanları aslında çileden çıkardı. Normal bir dönemde, gerçi bizim normal dönemimiz yok da, hani daha sakin bir dönemde diyeyim, yapılmış olsaydı o yardım belki de insanlar çok fazla eleştiride bulunmayacağı gibi hoşlarına da gidebilecekti. Çünkü Somali gerçekten fakir bir ülke. Somali'de aç insanların olduğu, pirinç dahi bulamayan, yardım çadırlarına muhtaç bir ülke Somali. Biz de karınca kararınca otuz milyon dolar yardım yaptık. Bu güzel bir şey. Niye? İşte e, kursağına yemek girmemiş e, çocukların e, doyması. Efendime söyleyeyim. İyi bir şey. Fakat şimdi Türkiye'ye bakıyoruz. Olmuşuz seksen üç milyon. Belki seksen beş olduk. Bilemiyorum. Ee, insanlar e, tam manasıyla mutlu değil. Yarınından endişeli. Gençler gitmek istiyor. Ee, öyle bir durumda hani Somali'ye otuz milyon dolar yardım yapıp bir de bunun e, basında yer alması tabii e, çatlak sesleri artıracaktır. Bu e, doğru bir e, hamle olmadı bence. Ya da gizli yapılabilecek bir yardım olabilirdi. Gizli kalabilirdi. Covid on dokuzun atağa kalkması ile ilgili de bir iki kelam etmek istiyorum. Covid on dokuz tekrar atağa kalktı. Görüyorum. Şimdi Ağustos'un on beşindeyiz.
on beş gün önce sanırım günlük vefat sayısı elliye kadar düşmüşken günlük vaka sayısı da çok da yüksek değilken her ikisi de tırmanmaya başladı tekrar. Şimdi on beş Ağustos'tayız ve ölü, günlük ölü sayısı yanılmıyorsam yüz otuzlarda. Geçen yıl bu dönemlerde ölü sayısı inanılmaz düşüktü. Yanılmıyorsam kırk kırk beş. Havanın çok sıcak olmasının virüs üzerinde olumsuz tesir ettiği, özellikle yirmi altı derecenin üstüne çıkmasının virüsü pasifleştirdiği biliniyor. Fakat nedense virüs mutasyona uğrayıp, gerçi binlerce kez mutasyona uğradı. Sanırım sıcak havadan da etkilenmez ya da daha az etkilenir bir pozisyona evrildi. Gözler Eylül sonu Ekim başına çevrildi. Ne olacak? Çünkü neticede sonbaharda daha çok alevlenen bir rahatsızlık bu. Kimisi aşısızların pandemisi olacak diyor. Aşısızlar aşı kararsızlığı konusunda e, tam bir çıkmazda. İşte aşı yanlıları var, aşı kararsızları var. Ülke tamamen, ülke değil dünya tamamen ikiye bölünmüş durumda. Ben aşı karşısız, aşı e, kararsızlarını yadırgamıyorum. Aşı konusunda kararsız olmaları son derece doğal. Çünkü niye? Hiç bilmediğimiz, içinde ne olduğunu hiç bilmediğimiz bir sıvının bedenimize zerk etmesi. Ki bu beden bizim. Bu bedende bir arıza çıktığı zaman bunun cezasını biz çekiyoruz. Dolayısıyla işte milyonlarca insanı sıraya dizip de hadi bakalım tak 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 aşılamak ne derece doğru? Onu çözemiyorum. Aa, bu aşı geleneksel tetanos aşısı gibi bir kere vurulunca beş yıl dayanan, hiç yan etkisi olmayan bir aşı da değil. Mesela kaba kulak aşısı yan etkisi var mı? Ben hatırlamıyorum, bilmiyorum. Çiçek aşısının yan etkisi var mı? Ben duymadım. Ama ama Covid on dokuz aşısı ile ilgili Facebook'ta bile sayfalar var. İşte Covid on dokuz aşısı vurulup e, şikayetlerinin bir aydır geçmediğini söyleyen insanlar da var. E, hal böyleyken aşı kararsızlığı son derece normal. Artı alerjik bünyeli insanlar da var. Mesela en ufak bir mesele karşısında alerjisi e, azan bir insan nasıl olur da bir Covid on dokuz aşısına güvenip ya da cesaret edip vurulacak? O da bambaşka bir mesele. Şimdi e, virüsün hmm, gücünü kaybetmesi için aşılamanın yüzde seksenlere ulaşması gerektiği söyleniyor ama mesela Cebeli Tarık'ı inceliyoruz. Gibraltar. Aşılama neredeyse yüzde doksan beşe ulaşmış. Fakat hala virüsle boğuşuyormuş. Bu da enteresan. İngiltere. İngiltere yakında tekrar kapanmayı düşünüyor. Halbuki İngiltere korkunç bir aşılama içerisindeydi. Ne oldu?
Yarın Amerika Birleşik Devletleri'nin yepyeni bir Kaliforniya varyantının çıkmayacağını kim garanti edebilir? Ya da bu sefer bir Florida varyantı. Veya efendim New Jersey varyantı. <laughs> Değil mi? Hmm, şunu gördük. Aşılama sekiz aydır var. Fakat fakat fakat. Aşılama sonrası ölüm sayıları azalmadı. Bu da kafa karıştırıcı bir şey. Şimdi normalde dünya üzerinde aşılama e, ülkeler bazında başladı. Fakat o ülkelerde ölüm sayıları azalmadı. Bu da kafa karıştırıcı. Artı faz üç, faz dört çalışmaları sona ermemiş bir aşıdan söz ediyoruz. Başka bir kafa karıştırıcı nokta, bütün o aşılar eş zamanlı olarak sürüldü piyasaya. Niye? Sanki anlaşmış gibi. Hani böyle birer hafta, birer ay, üçer ay arayla hani piyasaya sürülseydi derdik ki evet bir yarış var. Bir kafa karıştırıcı soru daha. sekiz aydır neden bir aşı versiyonu yepyeni bir aşı piyasaya sürülmedi? Telefonlarda bile üç ay sonra yepyeni bir model çıkar. Ama bir aşının aradan geçen sekiz aya rağmen bir üst versiyonunun çıkmaması, ki iki bin yirmi birdeyiz, kafa karıştırıcı. Mesela BioNTech'in ya da Moderna'nın ya da Sinovac'ın Pro versiyonu nasıl çıkartılamıyor? Daha az yan etkisi olan, daha etkili olan bir versiyonu niye çıkmıyor? Antibiyotiklerde bile çıkarken ya da antivirallerde daha az yan etkisi olan, daha çok e, mikroorganizmayı öldürebilen versiyonları sürekli görüyoruz. Sürekli piyasaya sürüyor ilaç firmaları. Ki dünyada bir sürü ilaç firması var. Hepsi durmuş. sekiz aydır aynı aşılarla yola devam ediyorlar. Virüs bin defa muta- mutasyon geçirdi. Nasıl olacak bu iş? Tabii benim dikkatimi çeken bir çalışma vardı internette. Yeşil çayın içerisindeki epigallokateşin gallat adlı bileşenin koronavirüsün başak proteininin A C iki reseptörlerine tutunmayı engellediği fark edilmiş. Bu konuda bir çalışma var. Fakat hakem onayı almadı. Eğer bu doğruysa yeşil çay içmenin koronavirüsü engellemede faydalı olacağını söyleyebiliriz. Çünkü zaten bu virüsün en önemli özelliği spike proteininin e, tıpkı bir anahtar gibi A C iki reseptörleri denen kilide tutunması. İşte bu hastalık böyle oluyor. Eğer yeşil çaydaki E G C G maddesi, yani epigallokateşin gallat maddesi spike proteinine hasar verebiliyorsa E, virüsün vücutta yayılmasını da zora sokabilir. Bu iyi bir durum. E, yeşil çay içmekten zarar gelmez. E, ama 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 doz önemli. Yani ne kadar içilecek? Tamam, yeşil çay içelim mi? Kaç bardak içelim? üç kupa içilebilir mesela. Ee, denemekten zarar gelmez. Bu tabii e, alternatif arayışlar tüm dünyada sürüyor. İşte internette görüyoruz. Şunu yapmak lazım, bunu yapmak lazım. İşte benim duyduğum çinko tavsiye ediliyor. C vitamini sürekli tavsiye ediliyor ki meyvelerdeki C vitamini oranının yetersiz olduğunu söyleyen bilim adamları da var. İşte C vitamini takviye olarak alın diyorlar. Ya da yaz ortasında olmamıza rağmen D vitamini damlası alın diyen de var. Ee, bunların haricinde türlü türlü antioksidanların mutlaka faydası vardır. Çünkü adı üstünde antioksidan. Vücuttaki oksitlenmeyi, eskimeyi, çürümeyi geciktiren her türlü madde. Yani sizin yaşlanmanızı yavaşlatan maddedir antioksidan. Dolayısıyla kovid on dokuzda yani koronavirüste bizim yıpranmamızı hızlandıran bir mikroorganizma. Antioksidanların otomatikman koronavirüste e, kısmen de olsa bir faydası olacaktır. Karadeniz'deki sel felaketi ile de ilgili fikirlerimi belirtmem gerekir. Üzücü bir durum. Benim en son bildiğim kadarıyla vefat eden kişi sayısı otuz dörttü. Özellikle Kastamonu e, ilinde. Şimdi dünyada yağmur yağan ya da sel felaketi olan tek ülke biz değiliz. Tabii ki dünyanın çeşitli yerlerinde bu tür felaketleri hep duyduk. Mesela Bangladeş. Zaten deniz seviyesinden yüksekliği birkaç metre olan bir ülke. Sürekli olarak sular altında kalır. İnsanları gözyaşına boğulur. Vefatlar. Üstelik bizdeki gibi de değil. Bir seferde üç yüz kişi mesela bazen. Bazen beş yüz kişi. Endonezya, Filipinler. Bunlar sürekli sel felaketinin olduğu, insanların neredeyse bir asırdır korkunç felaketlerle boğuştuğu. Ki benim bildiğim bir asır. Öncesi de vardır. Fakat günümüz teknolojisinde artık altyapı çalışmalarının ne kadar önemli olduğu ayyuka çıktı. Altyapı bir felaketi felaket olmaktan çıkartır. Onu e, insanların artık günlük rutin bir eylem olarak görmesine yol açar. Bu çok önemlidir. Aslında sel felaket diye bir şey yok. <clears throat> Onu felakete dönüştüren bizim e, yetersizliğimizdir.
Bir Ukrayna'da ya da bir İngiltere'de sel felaketi oluyor mu? İlla ki oluyordur ama e, bizden çok daha az. Niye? Çünkü altyapı. Yani o bir anda te, yukarıdan bize gelen suların bir yere kanalize edilmesi gerekiyor boşluklar vasıtasıyla. İşte biz bu konuda çok büyük sıkıntı içerisindeyiz. Şehirleşmelerimiz e, altyapı konusunda yetersiz. Hiçbir zaman yeterli olmadı. Bence Türkiye'de eğitimden sonra çözülmesi gereken ilk mesele aslında altyapı meselesidir. Çünkü seller devam edecek. Sadece Karadeniz değil, her yerde olabilir. Yani e, Ege'de de olabilir. Marmara, Marmara'da da olabilir. Ve insanların dükkanları, arabaları, evleri hasar görüyor. Bu meselenin artık çözüme kavuşturulması lazım. Ee, yoksa insanlar acı çekmeye devam edecektir. Bu kadar basit. Evet sevgili seyircilerim, yeni bir hafta sonu geyiğinin sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın.